İçine acı oturdu. Demek ki onun için Bahar'dan başka kimse değerli değildi. O sebepten kendini de umursamamıştı. Ölmüş kızı kıskandığını fark etti. Aklını kaybediyordu herhalde. Mutsuzluğuna kesif bir sancı gibi yüreğini daraltan kıskançlık oturdu. Nefesi kesildi. Şerbetler kapıda karşıladı. Sevgiyle kıza kenetlenişi, çelimsiz kuru kollarıyla sıkı sıkı sarılışı, pır pır kuş gibi çarpan kalbi içini paramparça etti. Neşeli olmaya çalıştığı sesiyle, kimseyi kucaklamadığı samimiyette kenetlendiği kadına öpücükler kondururken, "Hayriş teyzem benim, hadi içeriye girelim. Bırak kızı Hayriye, bize kalmadı öpecek yanak. Yedin ayol," dedi gülerek Munise. "Lütfü oğlum gelmedi mi?" Yanıt karanlık koridordandı. "Ben sarmayı kaçırır mıyım ana kraliçe? Buradayım, geldim." Hep birlikte güzel, huzurlu, mutlu bir gece yaşadılar. O denli farklıydı ki sanki bin yıllık dost, hatta akrabaydılar. Lütfü çay demledi. Sedirde yanında oturuyordu. Yine hoş ve ucuz kokular saçıyordu. Bir ara boynundaki çürüğe gözü takıldı. Hırsla tıslamasına engel olamayarak dişlerinin arasından "Kapa şunu! İnsanlar ben yaptım zannedecek." Lütfü uzun uzun gözlerine baktı. Kalkıp banyoya gitti. Döndüğünde gömleğini kalın boynunda boğazına kadar düğmelemiş boğulur gibiydi. Gülümsemekten kendini alamadı. İki şerbet salonda yokken dönüp sordu. "Sen kıskanıyor musun beni?" "Ne kıskanması, saçmalama canım. Yandan çıktığımı gördüler. Ne düşünür insanlar, Allah Allah." Lütfü kafasına hamle yapıp koltuğunun altına aldı. Diğer eliyle saçlarını okşuyordu. Kahkahalar atarak "Kıskanıyorsun işte, kıskanıyorsun" diyordu. Tam o sırada Munise yakaladı. İris pancar gibi kıpkırmızı kesildi. Birazdan uykusu gelir artık. Ee, yaşlılık, ne yaparsın? Allah razı olsun çocuklar. Çok mutlu oldu. Tabii ki ben de öyle. Sizin gibi genç insanların iki yarı bunak ihtiyarla oturmasının ne zor olduğunu bilirim. Aşk olsun Munise teyzem. Ne biçim lafı öyle? Ben burada oldukça sizden nasıl ayrılırım? Tabii ki rahatsız etmezsem. Ne rahatsızlığı. Evimize neşe getirdiniz. Keşke hep burada kalsan. Gelirim arada kaçıp ben. Zaten daha buradayım.
Devam edecek.